Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, bir internet sitesinden hem kuponlarımız hem de internet sitesinin kampanyasından faydalandık. Sözde indirim. Aslında indirime inanmıyorum ben. Ülkemizde yapılan indirimlere ben inanmayan bir tüketiciyim. İndirim adı altında bir indirim yapıyorlar. Bir indirim yaparken de indirim yapmış gibi gösteriyorlar. İşte biz de mecburen bu indirime kanıp alışveriş yapmak zorunda, ihtiyaçlarımızı gidermek açısından alışveriş yapmak zorunda kalıyoruz. Şimdi ben bu ürünü arkadaşlar kampanya dahil kupon şu bu falan filan derken 99 TL'ye mal oldu bana bu. Yani 3 aşağı 5 yukarı fiyat aslında bu ürünün fiyatı budur. Bu arada ürünün etiketlerini kopardım arkadaşlar. Sadece ürünü göstereceğim sizlere. Üstünde bilgiler vardı. Onları kestim. Böyle bir kargo ile tarafıma teslim edildi arkadaşlar. Şu an bantları görüyorsunuz. Şuradan ambalajımızı yırtarak açıyoruz. Bu arada ürün arkadaşlar bir kaynakçı eldiveni. Starline diye geçen üretimini yapan bir kaynakçı eldiveni. Farklı farklı sitelerde farklı farklı fiyatlarla satılmakta bu ürün. Farklı modelleri mevcut arkadaşlar. Biz 99 TL'lik sözde kampanyaya girmiş olan modelini seçtik arkadaşlar. Bu model bakalım doğru model mi gelmiş? Başka bir tanesi vardı aslında. Rengi hoşuma gitmişti. Onu sipariş verecektim. Tabi sitenin yorumlarına bakarak aldım, göndermedi. Gönderilmiyor falan filan. Çünkü böyle satıcılar da var arkadaşlar. Uygun fiyata alışveriş sayfasına yerleştirip tüketici sepetine eklediği zaman, satın aldığı zaman ürün tükendi, ürün göndermiyor veyahut da sorulara cevap vermiyor. Aslında biz bu kaynakçı eldiveni satın aldık. Ama aldığımız için de şu an için yani kullanamayacağım. Kullanamamın sebebi arkadaşlar, dediğim gibi yani kötü esnaflar olduğu için kaynak makinamızı eksik geldi diye değişime gönderdik. Sahtekar satıcımız çatısı altında insanları kandırdığı için hepsiburada.com arkadaşlar. Dikkat edin. Orada çok aşırı dolandırıcı sahtekar satıcılar birikmiş ve orada insanları mağdur ediyorlar. Bilginiz olsun. Yani defolu, eski, eksik ürün gönderip sonra iade veya değişim, yani daha doğrusu değişimle istediğiniz zaman değişimi gerçekleştirmiyorlar. İade yapıp sizi paranızla aylar sonra mağdur edebiliyorlar. Ben de başına öyle bir olay geçti. Kaynak eldivenini sipariş verirken ürünümüzü değişime gönderdik. Defolu ve eksik ürün geldiği için.
Ürün maalesef bir ayın sonunda paramız tarafımıza iade edildi. Yani paramızla rezil olduk desek yeridir. Hepsiburada.com çatısı altında. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Bu farklı bir siteden alındı arkadaşlar. Satıcı ismini, site ismini söylemeyeceğim arkadaşlar. Ama ürünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım ürünümüz nasıl? Nasıl bir ürün tarafımıza gönderilmiş. Bu arada şöyle bir ambalajın içerisine yerleştirmişler arkadaşlar. Ve burada gri bilgileri yer verilmiş arkadaşlar. Şöyle bir karton. Bir çift denilmiş. Burada N T kat 2 denilmiş arkadaşlar. İnek derisi denilmiş. Şöyle gösterecek olursam. Ondan sonra yanmaya karşı sembolü var galiba. Yani bu yanmaz demek isteniyor. Çünkü kaynakçıların kullandığı kaynak eldiven diye satışta arkadaşlar. Beden size 10 diye belirtilmiş. Tahminimce yanlış hatırlamıyorsam XL mi oluyor, L mi oluyor tam olarak bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yanlışsam düzeltebilirsiniz. Şu an ezberimde yok. Ürüne bakmadan videoyu çektim. Ondan sonra burada da bir şey belirtilmiş. 21 33 ne demek istenilmişse artık. Burada galiba boyudur. N, N denilmiş. Belki de yanılıyorum arkadaşlar. Burada da uzuncana bir açıklama bilgisi söz konusu arkadaşlar. Şöyle okuyamayacağım ama ekranı dondurup okuyabilirsiniz. Çünkü bu ürün hakkında aldığım zaman bilgi sahibi değildim. Yani deneyim yapıp da kullanan insanların bu konuda fikir ve görüşlerini bilmediğim için böyle bir ürüne ihtiyacım olduğu için satın aldım. Bu yüzden dolayı arkadaşlar, eğer merak ediyorsanız videoyu burada yani durdurup okuyabilirsiniz. Okunacak şekilde göstermeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar ürünü göstermeye çalışacağım. Umarım bu yeterli. Ürünümüz biraz basit bir kargoda geldi. Tabii ki satıcı firmasından değil. Ayrıyetten hırdavat ürünleri satan bir kişiden aldık arkadaşlar. Bir internet sitesinden. Yani ürünü şöyle bakıyorum arkadaşlar. İç kısmı güzel. Kalın benziyor ama şu üst yüzeyi çok ince deri kullanılmış arkadaşlar. Şöyle bir astar söz konusu. Buranın astarı güzel ama buradaki astar elyafa benziyor galiba. Şöyle bir dokunalım. Evet arkadaşlar, yumuşak bir elyaf. Umarım ısıyı koruyordur. Buradaki kalınlığı beğendim arkadaşlar. Burada güzel bir kalınlık yapılmış. Ama şuradaki kalınlık bilmiyorum. Bana yetersiz mi geldi? Ancak deneyerek öğreniriz arkadaşlar.
Burada da arkadaşlar ürün bilgileri yazılmış. Tekrardan kağıt üzerindeki bilgiler buraya da yapıştırılmış. Baskı bir şeklinde. Tabi bunun arkadaşlar modelleri var. Yani modeline göre fiyatları değişiyor, kaliteli değişiyor. Bu E71'dir arkadaşlar. 72, 73 bilmem ne falan diye dolaşıyor bu numaralar. Bu numaraya göre tabii ki renkleri olsun, kaliteleri olsun, içinde kullanılan astar olsun arkadaşlar. Bu değişiyor, bilginiz olsun. Ürün çok fazla kalın gelmedi bana arkadaşlar. Şu an buraya dikiş noktaları yerleştirildiği için dediğim gibi ancak kullanarak öğrenebilirim, söyleyebilirim. Şu an kullanma fırsatım, imkanım olmadığı için normal bildiğimiz bir deri eldiven. Yalnız buradaki kalınlığı burada sanki kullanılmış galiba, kullanıcı rahat hareket etsin diye sadece kaynak amaçlı yapılmamış gibi görünüyor ama şurada arkadaşlar yanmaz sembolü yerleştirilmiş. Yani ısıya dayanıklı, zaten kaynak yaparken ısıya maruz kalıyorsunuz. Uzunluğu da güzel arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şu şekil arkadaşlar. Güzel yani. En azından kaynak sıçramalarını artı ışığını sizi korur yani. O kaynak biliyorsunuz çok kötü kimyasal reaksiyona geçiyor. Gerek ışığı olsun, gerek kokusu olsun, gerek sıçramalar olsun koruyacaktır gerçekten. Tabi elden düşer mi? Şuraları arkadaşlar lastik falan yok. Düz giyiliyor. Bilginiz olsun. İkincisine bakalım arkadaşlar. Üründe bu arada bir sorun var mı yok mu? Şöyle bir kontrol ediyorum. Gerçekten yani kaba olmasına rağmen zar zor elime, yani elim küçük arkadaşlar bu arada. 10 beden olmasına rağmen bana küçük geldi gibime geliyor, bilmiyorum. Şöyle baktığımız zaman parmakları çok kısa arkadaşlar. Şuradaki parmak uzantılarına baktığınız zaman. Ve elim de küçük. 10 beden olmasına rağmen alacak arkadaşlar onu göz önünde bulundurarak almalarında fayda var. Şurada leke mi söz konusu bilmiyorum. Bunun avucu sanki bunun avucundan daha güzel arkadaşlar. Sağ el. Daha kaliteli, daha sağlam, daha sert bir deri kullanmış sanki. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Yine aynı bilgiler, aynı veriler yazılmış. Gördüğünüz gibi.
Bir çift olarak, yani iki adet eldiven sağ ve sol. Bir çift olarak eldivenimiz arkadaşlar, kargo dahil. Sözde kampanya, mampanya her şey dahil. 99 TL'ye mal oldu. Ürün kodu arkadaşlar E71, dediğim gibi parasına göre, kalitesine göre fiyatları değişiyor. Bu numara değiştikçe tabii ki bu ürünün fiyatı da değişiyor. 99 TL hak ediyor mu hak etmiyor mu ilerleyen zamanlarda denedikçe sizinle paylaşacağım. Kullandıkça fikir ve görüşlerimi yazacağım arkadaşlar. Sizden gelen sorular, talepler varsa yazın siz de arkadaşlar. Unutmayın, sizden sonra izleyecek arkadaşlar da var bu videoyu. Çünkü izledikleri zaman sizin görüşleriniz de onlara yol gösteriyor. Lütfen görüşlerinizi, fikirlerinizi yazın. Önerilerinizi yazın. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen arkadaşlar varsa YouTube'nin katıl butonu hizmetinizde maddi destek verebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca süper teşekkür kısmı söz konusu. Oradan da destek verebilirsiniz. Ve Patreon kanalım var MutinousTube. Oradan da maddi destek verebilirsiniz. Verme imkanınız olmayan arkadaşlar için de yorum, görüş, beğeni, paylaşımlarla destek verebilirsiniz kanalıma. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı, bildirim butonunuzu açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın dostlar.